Selam geyikler, Kanada Geyiklerin bu videosunda market fiyatlarına bakacağız ama oturduğumuz yerden. Eray yurt dışında olduğu için bugün kamera karşısına yalnız başıma geçtim. Bir süre bu şekilde olacak gibi. Kendisi şu an Paris'te, Fransa'nın başkentinde müze müze, meydan meydan dolaşıyor. Vi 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 diye viliyor. Zaten arada da Instagram sayfamıza videolar atıyor. Görüyorsunuzdur storylerden takip ediyorsanız. O yüzden ben de dedim ki bugün bir kıyaslama videosuyla karşınızda olayım. Ya oturduğun yerden market fiyatları videosu mu olur kardeşim dediğini duyar gibiyim ama duymazlıktan geleceğim. Çünkü artık böyle elimde buz bu kadar, işte salatalık bu kadar, market market dolaşmak istemedim. Bir de bu konuda çok fazla içerik çeken var zaten. Halihazırda birçok kişi marketleri dolaşıyor ve bu içerikleri ortaya çıkarıyor. Biz Eray'la beraber 2019 yılında bu içeriği çekmiştik. O zaman Kanada'da çok fazla kanal yoktu, çok fazla market <laughs> videosu yoktu. Bir markete gitmiştik, North Hills Market'e ve 25 parça ürün satın almıştık. Bunların da fiyatlarını sizlere göstermiştik bilgilenmeniz için. Sonra yıllar geçti, Covid oldu, enflasyon rakamları uçtu, Kanada için bile rekor denilebilecek seviyelere ulaştı. Birçok üründe fiyatlar arttı, ev kiraları arttı, araba fiyatları arttı. Artık eskisi kadar ikinci el arabaları rahatlıkla kolay bir şekilde elde edemez olduk. Peki market fiyatlarında ne oldu? Biz Kanada Geyikleri olarak tabii ki bilgilendirici videolar çekiyoruz. Bunu da 4 yıl sonrasında ben bu videoda size göstermek istedim. Market fiyatları enflasyon oranları sonrasında ne kadar artmış? 2019 yılında yaptığımız alışveriş bugün ne kadar ediyor? Bunu göstereceğim bu videoda. Şimdiki fiyatlara geçmeden önce 2019 yılında asgari ücretin saatlik 14 dolar olduğunu, şimdi ise 15 dolar 50 sente çıkarıldığını da belirtmemiz lazım bu artışları kıyaslayabilmemiz için. Bu arada bu yılın sonuna doğru bir zam daha gelecek asgari ücrete ve saatlik brüt 16.50 civarına çıkacak yanlış bilmiyorsam. Hadi o zaman ürünlere hızlıca tek tek bakalım. 2023'te bu ürünlerin fiyatları ne olmuş?
Şu an No Frills'teyiz. Evin civarındaki görece marketlere göre daha ucuz bir yer burası, değil mi?
Evet.
2019 yılında Nutella'ya 5 dolar 97 sent vermişiz. Şimdiki fiyatı ise 7 dolar. Yani 1 dolar 3 sentlik bir artış olmuş. En sevdiğim süt türü olan badem sütüne ise 3 dolar 77 sent ödemişiz. 2023 fiyatı ise 4 dolar. 23 sentlik bir artış olmuş.
Fena değil. 1 kilo soğana 2 dolar ödemişiz 2019'da. Şimdi ise 2.39 ödedim ben sanal marketten alışveriş sepetime eklediğimde. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Bunları Northfield's'ın sitesine girdim. Yine aynı marketin web sitesi üzerinden sepetime ekleyerek fiyatları çıkarttım. Soğandayken bunu hatırlatmış olayım. Bu fiyatları nereden baktım, başka marketlerden mi baktın diye soranlar olabilir diye. Aynı market, aynı yer, web sitesi üzerinden alınmış fiyatlar bunlar. Soğanın şimdiki fiyatı ise 2 dolar 39 sent. Yani 39 centlik bir artış olmuş soğanda.
Kahvaltılığın olmazsa olmazı salatalık. Burada İngiliz salatalığı diyorlar. Ha böyle kafam kadar, kolum kadar böyle cucumber'lar, <laughs> salatalıklar var. Bunların bir tanesi
Salata yapmanın en hızlı yolu karışık salatalık paketleri bundan böyle cort cort alıp hemen yıkayıp salatanı yapıyorsun. Benim de sevdiğim bir tarz bu. Buna 2019 yılında biz 4 dolar 97 sent vermişiz. Şimdi ise 7 dolar 99 sent. Yani 3 dolar 2 sentlik bir artış olmuş. Yeşilliğe bir net zam geldiği belli. Şu ana kadarki söylediğim en pahalı ürünlerden, en fazla zam gelmiş ürünlerden biri bu karışık yeşillik. 12'li yumurtaya bakalım. 2 dolar 27 sent vermişiz 2019 yılında. Şimdi ise 3 dolar 49 sent olmuş. Marulu 2019'da marulu 2.97'ye almışız. Şimdi ise fiyatı 2.99. Çok küçük sentlik bir artış olmuş marulda. Ve et fiyatları uçtu mu? Etlere ne oldu? Bir de etlere bakalım. Hala et yemesem de 2019'da tabii Eray et yediği için o zamanlar alışveriş sepetimize eklemişiz. 1.3 kilo kıyma o zamanlar 13 dolar 71 centmiş. Şimdi ise 14.83. Yani 1 dolar 12 centlik bir artış olmuş. Öyle çılgınlar gibi bir artış olmadığı söylenebilir. Valla burada en çok özlediğim şeylerden biri böyle kiloyla Charleston biber, sivri biber bulamıyorsun. Böyle çok daha az oluyor burada ve çok daha pahalı. O yüzden burada insanlar yemeklere genellikle yeşil dolmalık biber koyuyor. Biz de o zamanlar 2 adet almışız bu yeşil dolmalık biberden ve bu iki bibere 2 dolar 87 sent vermişiz. Şimdi ise 4 dolar 30 sent olmuş. Tavuğa gelelim. Tavuk sporcuların en sevdiği besin, protein kaynağı ve benim yemediğim başka bir ürün. Tavuk göğsünü 2019 yılında 13 dolar 35 sente almışız 1 kilosunu. Şimdi ise 12 dolar 16 sent. Tavukta indirim olmuş. 4 yıl içinde tavuğun fiyatı düşmüş. 1 dolar 19 centlik bir düşüş var tavukta. 8'li sandviç ekmeği 1 dolar 87 centmiş. Şimdi ise 2 dolar 99 sent. Yoğurtta zamdan nasibini alan ürünler arasında 2 adet yoğurda 4 dolar vermişiz 4 yıl önce. Şimdi ise 2 adet yoğurdun fiyatı 7 dolar. 3 dolarlık bir artış var. Mantar almışız 1 dolar 97 sente. Şimdi ise sepete eklediğimde gördüğüm fiyat 2 dolar 49 sent. Mandalina 3 dolar 64 centmiş. Şimdi ise 4 dolar 49 sent. Bu no name isimsiz cipse 97 sent vermişiz. Şimdi ise fiyatı 1 dolar 49 sent.
Bir de isimli bir cipse bakalım. Ruffles'a 3 dolar 27 sent ödemişiz. 2023 fiyatı ise 4 dolar 29 sent. Hatta bazı bakkallarda 5 dolara, 6 dolara, hatta 7 dolara bile satıyorlar Ruffles'ları. Süpermarketlerden cips almak çok daha mantıklı. Ama siz yemeyin, zararlı. 24'lük bu sürülebilir peynirlerse zamdan iyice nasibini alanlar arasında 7 dolar 97 sent vermişiz 2019'da. Şimdi ise fiyatı 13 dolar. Neredeyse 5 dolarlık bir artış var. Kolada çok büyük bir artış gözükmüyor. 2 litre kola 1 dolarken şimdi ise 1 dolar 39 sente satılıyor. Sandviç yapabileceğiniz ikili tavuk füme ise 5 dolarken şimdi 6 dolara satılıyor ve 1 dolarlık bir artış olmuş. Bunda da çok büyük bir artış yok. 4 yıl için normal gözüküyor. Bir adet büyük salatalık ki Kanada'ya geldiğimde en çok şaşırdığım ürünlerden biriydi bu dev salatalıklar. Biz kiloyla almaya alışırken buradan taneyle salatalık almak ve bu kadar büyük bir salatalığa sahip olmak hep bana ilginç gelmiştir. O da 1 dolarken 1 dolar 44 sente satılıyor. Bir paket mercimeğe bakalım. Kara Şimşek adıyla bildiğimiz, <laughs> sevdiğimiz, benim 30'lu yaşlardan sonra yemeye başladığım bir yemek olan yeşil mercimeğin kilo fiyatı ise 3 dolar 57 centmiş. Şimdi ise 3.99'a satılıyor 2023'te. 1.3 kilogram muz almışız ve bu muzun fiyatı o zamanlar 1 dolar 91 centmiş. Şimdi ise aynı miktarda sepete muz eklediğimde 1 dolar 80 sent yapıyor. 11 centlik bir gerileme olmuş bu geçen 4 yılda. Bir de anlamadığım bir şey var. Cahilce bir soru soracağım sevgili Kanada geyikleri izleyenleri size. Kanada'da aldığım, gördüğüm her muz yemyeşil. Neredeyse olgun muz bulmak imkansız. O muzları alıyoruz. Evde biraz bekletebildikten, sarardıktan sonra yiyebiliyoruz. Bunun acaba lojistikle bir alakası mı var? Hemen bozulmasın, evinizde biraz bekletin sonra yiyin diye mi? Yoksa yeşil muz daha mı yararlı, olgunlaşmadan mı yemek gerekiyor? Biz sarı muz yiyerek yıllarca kendimizi kandırdık mı? Bunun <laughs> cevabını aşağı yorum olarak bekliyorum. Bu muzlar neden hep yeşil ve biz neden sararmasını bekliyoruz evde? Ve hiç sevmediğim bir ürün olan maydanoza geçelim. Bir dal maydanoz 1 dolar 27 centmiş. Şimdi ise 1 dolar 99 sente satılıyor. Ve geldik 25. ürüne, son ürüne, 2 kilo patates. Biliyorsunuz patates, soğan Türkiye'de en çok tartışılan ürünler arasında şu an. Burada 2 kilo patates 2019 yılında 5 dolar 97 centmiş. Şimdi ise 5 dolar 97 centlik bir artış olmuş 4 yıl içinde.
Toplamlara baktığımızda vergiyi görmediğimizde vergisiz fiyatları 2019'da 96 dolar 84 sentken 2023 yılında aynı alışverişi yaptığımızda 121 dolar 71 sent ödüyoruz. Yani 4 yıl içinde alışveriş sepetinde 24 dolar 87 sentlik bir artış olmuş, bir fark olmuş. Açıkçası bu videoyu yapmak için bilgisayar başıma oturduğumda çok daha büyük bir fark olacağını, daha çok para ödediğimizi düşünüyordum ama sanırım süpermarketlerde çok büyük bir değişim olmamış. En azından market fiyatlarına bu çok yansımamış ama nedense ben her markete gittiğimde çok daha fazla ödüyormuşum ve eskiden 100 dolara daha çok ürün alırken daha az ürün alıyormuşum gibi hissediyorum. Büyük ihtimalle tabii bunlarda farklı ürünlerinde etkisi var. Mesela belki deterjanlar, belki temizlik malzemeleri pahalandı. Belki işte süt ürünlerinde çok pahalılık olmuş ama et ürünlerinde bir değişiklik olmamış. Bunun gibi parametreler hep değişmiş ama ben size bu 4 yıllık değişimi bu şekilde en azından bizim sepetimizdeki değişimi göstermiş oldum. 2019 yılında Türkiye'den bizi izleyen bir arkadaşımız üşenmemiş, bu saydığım ürünleri tek tek Türk fiyatlarıyla da yorum olarak yazmıştı. Sabitlemiştik onu oraya ve onu da bir hatırlayalım. 25 parça ürün 2019 yılında Türkiye'de 300 lira tutuyormuş. Kendisi aynen yazmış, görebilirsiniz. Şuraya bir yere de koydum zaten. Şu anki fiyatının ne olacağını bir baksanız ne kadar tutuyor diye sormak istemiyorum. İsteyen olursa yapabilir. Zaten herkes her şeyi biliyor. Böylece geldik bir videonun sonuna. Bize yapabileceğiniz en büyük katkılardan biri nedir? Bu videoyu beğenmek, aşağı yorum yazmak, yorumlarınızı bekliyoruz. Başka bir bölümde görüşürüz. Bu arada Instagram sayfamızda da kanallar kısmını açtık. Eğer kanallar kısmı aktifse siz de Kanada Geyikleri profilinden kanalımıza üye olabilirsiniz. Orada size hızlıca ulaşabileceğimiz, mesaj atabileceğiniz bir platform oluşturduk. Videolardan, Kanada'daki son haberlerden, duyurularımızdan, işte burada şöyle bir şey var, gitmek isterseniz belki gibi mesajlar almak istiyorsanız Instagram sayfamızdaki kanalımıza da üye olmanızı tavsiye ederim ben. Görüşmek üzere. Eray, Paris'ten videolarını bekliyoruz kardeşim. Acaba neler çektin? Neler çektin bekliyoruz. Ben burada yanıyorum bak, terliyorum. Odamda şu an ışık kurdum. Camı kapattım ses gelmesin bu videoyu çekeceğim <laughs> diye şu an yandım. Dışarısı 30 derece yanıyor. Toronto yanıyor. Görüşürüz.